İyi günler. Batı Ermenistan Devlet Televizyonu Türkçe haberleri sunar. Batı Ermenistan Cumhuriyeti Devlet Başkanı Armenak Abrahamyan şehitler için taziye mesajı gönderdi. Artsakh heyetinin temsilcisi Bakü ile anlaşmanın olmadığını belirtti. Artsakh ve Azerbaycan temsilcileri bir toplantı daha yapacak. Geğam Bağdasaryan, şu anda asıl mesele insanların güvenliğidir. Kerim Has, Bakü her zaman sorun çıkaracak. Avrupa Parlamentosu'nun 60'tan fazla üyesi Bakü'ye yaptırım uygulanması talebiyle Borel'e başvurdu. Artsakh Dağlık Karabağ Ombudsmanı, Artsakh'ta insanlar çaresizce birbirlerini arıyorlar. Belçika'daki Ermeni cemaati Brüksel'de sessiz eylem düzenledi. Batı Ermenistan Cumhuriyeti Devlet Başkanı Armenak Abrahamyan, Bakü'nün 19 Eylül 2023 tarihinde tekrar başlattığı saldırısı sonucu Batı Ermenistan'ın bir bölgesi olan Artsakh'ta hayatını kaybedenlerin ailelerine, yakınlarına ve tüm Ermeni halkına başsağlığı diliyor. Ahlaki standartlardan yoksun Bakü yetkilileri aralarında çocukların da bulunduğu sivil halkı da hedef aldı. Biz her bir vatandaşımızın kaybından büyük üzüntü duyuyoruz. RIA Novosti'nin haberine göre Artsakh heyetinin temsilcisi Bakü ile herhangi bir anlaşmanın olmadığını belirtti. Yevlah'ta düzenlenen görüşmenin ardından nihai bir anlaşmanın olmadığını, ayrıntılar üzerinde anlaşmaya varılması gerektiğini duyurdu. Artsakh heyetinin Yevlah'tan ayrıldığı belirtiliyor. Bu arada Bakü temsilcisi Elçin Amirbekov, tüm sorunların bir toplantıda çözülmesini beklemenin zor olduğunu söyledi. Amirbekov, Sky News Arabia'nın canlı yayınında bugün Yevlah'ta yapılan müzakerelerin pek çok toplantıdan birincisi olduğunu düşünüyorum. Artsakh ve Bakü Ermenileri arasındaki tüm sorunların bir toplantıda çözülmesini beklemeye gerek yok, dedi. Artsakh ve Bakü temsilcilerinin Yevlah'taki toplantısında sosyal ve insani konular ele alındı. Özellikle yakıta olan ihtiyaçtan bahsedildi. Artsakh temsilcileri gıda şeklinde insani yardıma ihtiyaç duyulduğunu duyurdu. Artsakh ve Bakü temsilcilerinin yakın zamanda bir toplantı daha yapacağı belirtiliyor. Stepanakert Basın Kulübü Başkanı Geğam Bağdasaryan şunları yazdı. Günün asıl sorunu insanların tahliyesi, organize ve güvenli tahliye, insanların hayatlarının kurtarılmasıdır. Artsakh sakinlerinin yaşaması için artık hiçbir koşul yok, kesinlikle yoktur.
Azeriler, Martuni şehrinin çevresinde hoparlör kullanarak insanlara şehri terk etmek emrini veriyor. Aksi takdirde herkesi öldüreceklerini sözlerine ekliyorlar. Bildiğim kadarıyla Mardakert'e 3 gün süre tanındı. Stepanakert'in etrafında Kırcıyan tarafından şehre ateş ediyorlar. Ancak insanları tahliye etmeye yetecek kadar araç ve yakıt yok. Acil önlemler alınmalı. Artsakh ve Doğu Ermenistan Cumhuriyeti yetkilileri uluslararası yapılara başvurmalı ve onların da insanların tahliyesine katılmalarını talep etmelidir. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin bugünkü oturumu bu konuyu konuşmak için en iyi uygun fırsat. Uluslararası bir varlık olmadan tahliye mümkün değildir. Çünkü bir takım engeller bulunmaktadır. Bunlardan en önemlisi Rusların tutumu. Ruslar suçlu varlıklarını haklı çıkarmak için belirli sayıda insanın kalmasını istiyor. Bu gerçek bir rehine durumudur ve bunun konuşulması gerekir. Rusya Federasyonu'nun iç ve dış ilişkileri, Türkiye ve Doğu Ermenistan Cumhuriyeti'nin dış politikası, Orta Asya ve Kafkaslar, Avrasya'da enerji ve güvenlik politikası ile uluslararası güvenlik konularında uzman analist olan Kerim Has, Bakü'nün Artsakh ablukasının yol açtığı insani kriz ve Artsakh çevresinde oluşan durum hakkında bir makale yazdı. Kerim Has Ermenice de biliyor. Batı Ermenistan Televizyonu Western Armenia TV makalesinden bir alıntı sunuyor. Umarım Berdzor koridoru açılır. Ancak Bakü'nün Berdzor koridorunun açılmasını Akna'ya bağlamak Bakü'nün bu konuda her zaman sorun çıkaracağını gösteriyor. Şayet tekrar açılırsa Aliyev rejimi bölgede kaos yaratmanın bahanelerini bulacaktır. Örneğin ünlü İtalyan gazetesi La Repubblica'nın haberine göre Bakü, İtalya ile toplam değeri 1-2 milyar avro arasında değişen çeşitli askeri teçhizat, silah ve askeri mühimmat satın almak için görüşmeler yürütüyor. Bakü'nün gerçekten tırnak içinde barışa hazırlandığını varsayabiliriz. Avrupa Parlamentosu Güvenlik ve Savunma Alt Komitesi Başkanı Fransız Milletvekili Nathalie Loiseau'nun X mikroblogunda duyurduğuna göre Avrupa Parlamentosu'nun 60'tan fazla üyesi Avrupa Komisyonu Başkan Yardımcısı, Avrupa Birliği Yüksek Temsilcisi Josep Borrell'e Artsakh'taki büyük çaplı saldırı nedeniyle Bakü'ye yaptırım uygulanması talebiyle bir mektup gönderdi. Loiseau, Borrell'e yazdığı mektubun bir kopyasını postaya ekleyerek 60'tan fazla Avrupalı milletvekili beni takip ederek Avrupa'nın Artsakh'taki Ermeni nüfusuna yönelik saldırı nedeniyle İlham Aliyev rejimine yaptırım uygulamasını talep etti, dedi.
Mektubun metnine göre milletvekilleri Avrupa Birliği'ni etnik temizliği ve yeni bir savaşı önlemek için önlem almaya çağırıyor. Mektupta Bakü, Artsakh Ermenilerine karşı yeni bir saldırı başlattı. Biz Avrupa Birliği'ni başlayan etnik temizliğe son verilmesi ve bu saldırının yeni bir savaşa dönüşmemesinin engellenmesi için derhal harekete geçmeye çağırıyoruz denildi. Milletvekilleri Borel'e Avrupa Birliği Dış Politika Servisi'nin Bakü'nün Artsakh'a saldırısına yanıt olarak hangi adımlar atacağını ve Avrupa Birliği'nin ateşkesi ihlal etmekten sorumlu Bakü yetkililerine ne gibi yaptırımlar uygulayacağını sordu. Armenpress'e göre Artsakh İnsan Hakları Savunucusu Gegham Stepanyan, X Twitter sayfasında yazdığına göre Azerbaycan askeri saldırısı sonucunda Stepanakert'in tüm sokakları yerinden edilmiş insanlarla doldu. Ombudsman, insanlar çaresizce birbirlerini arıyorlar. Yakınları hakkında en azından bazı bilgiler edinmek için İnsan Hakları Ofisi'ni arıyorlar. Artsakh İnsan Hakları Savunucusu Gegham Stepanyan, Stepanakert'in tüm sokakları aç, korkmuş, belirsizlik içinde yerinden edilmiş insanlarla dolu diye belirtti. Belçika'daki Ermeni toplumu Artsakh'taki Ermeni nüfusa yönelik etnik temizliği ve Bakü'nün soykırım, Armenosit politikasını kınamak amacıyla Brüksel'in en işlek meydanlarından biri olan Mone Meydanı'nda sessiz bir eylem gerçekleştirdi. Etkinlik sırasında Belçika'daki Ermeni Cemaati Başkanı Robert Unusyan, dünyanın en kötü diktatörlerinden birine entegre olmaya zorlanan Artsakh Ermenilerinin akıbetine ilişkin öfkesini dile getirdi. Robert Unusyan, konuşma zamanı bitti, işe koyulmalıyız dedi. Belçika Federal Milletvekili George Dalemani de bir konuşma yaparak Artsakh Ermenilerine desteğini gözyaşlarıyla ifade ettikten sonra Avrupa ve Belçika dahil uluslararası toplumun mevcut durumdaki eylemsizliğini kınadı. George Dalemani 2020 savaşı sırasında Artsakh'taydı ve Artsakh Ermenilerinin acılarını kendi gözleriyle gördü. Western Armenia TV muhabiri Kraliyet Güzel Sanatlar Akademisi öğrencisi Mariam Giragosyan'la temasa geçerek etkinlikle ilgili ayrıntılı bilgi aldı. Başlangıçta Ermenistan'a adanan bir Ermeni şarkı ve dans konseri planlanmıştı. Ancak Bakü'nün 19 Eylül'de Artsakh'ta başlattığı askeri operasyonlar dikkate alındığında konser iptal edildi ve yerine sessiz bir eylem yapıldı. Mariam Giragosyan, 3000 yılı aşkın tarihimizin, atalarımızın kurduğu ülkede yaşamamızın kaderimizde yazılı olduğunu kanıtladığını belirtiyor. Sürekli mücadele ederek yaşıyoruz. Çünkü ana vatan olmazsa kimliksiz kalırız. Geçmişimiz, hatta geleceğimiz de olmaz. Bunun için de özellikle bu vahim günlerde birlik ve beraberlik içinde olmamız gerekiyor. Artsaklı yurttaşlarımızın varoluş uğruna ana vatanlarında yaşama hakkı için ölüm kalım mücadelesi verdiklerini hepimiz anlamalıyız.
Bugün için bu kadarını öngördük. Şimdi size Artem Walter tarafından seslendirilen Artsakh adlı eseri sunuyoruz.
Քո ղազանչեցոց զանգերն ինձ տուն բերեն, երբ դառնամ ես հող թող քո գրկում հանգչեմ, քեզ կիսել ու բաժանել են, նվիրել ու ուրացել են, իմ սրտի ամեն մի զարկը թող արձագանքի։ Արցախ, էս ամեն ինչը զուր չէ, սա մեր նոր վերածնունդն է, չի կիսում ոչ ոք քո ցավը, դիմանում ես լուռ, Արցախ։
Eserin tamamını Batı Ermenistan Devlet Televizyonu'nun resmi sitesinden izleyebilirsiniz. Hoşça kalın.